Hepinize merhabalar. Ben Mert. Bugün sizlerle beraber efsane bir videoyla karşınızdayım. Piggy çekiyoruz. Hadi bakalım. Hose Kaptır bir bot seçeceğim direkt. Hemencik şöyle bot seçelim. Tamamdır. Şimdi oyunumuza geçelim. Evet, şu an oyunumuz başladı. Evet. Şimdi hemen kapıyı açalım. Burada değil anahtar. Herhalde mutfakta ya da bahçenin kapısında olması gerek. Bakalım. Evet, buradaymış. Şunu açıyorum. Al, tamam, bu akta. Bence ilk önce bunu alalım. Şunu açalım. Şuradan da şunları şunları yapalım. Gelip kapatalım. Tamam abi. Geliyor. Tamamdır. Koş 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 koş. Evet, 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 evet. Gidelim. Tekrardan üste çıkacağım. Ha, şuradan bir de şey alacağım. Aşağı inmem lazım. Şuradan gelelim. Peki aşağıya mı alacak? Oo! Yaşasın. Oo, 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 oo. Aa. Tamam, şu an gelemez abi. İlk önce bunu burada oyalamamız gerek. Red Gear. Bence ben şuradan koşa koşa gidelim. Koş abi. Hemen şunu da açalım. Au. Anam. Oh. Anahtarı açtım. Hadi bakalım. Ben şöylesine gidiyorum. Birinci yerimizi açtık. İçinden hiçbir şey çıkmadı. Oğlum. Hmm. Hadi abi.
Ben de buradan gideyim, oradan eğer atlayamazsak ölürüz. Bir tane daha şimdi de şuradan gireceğim. Evet, ben gidiyorum oyun. Tamam, gidelim şöyle de inansın biraz. Yolda çıksın. Oha ama ya, durma burada. Aa, oyunum ekranımda bir şey oldu. Dur. İlk önce gidelim. Şuradan. Şuradan yapacağım. Herhalde oradan geleceği için. Hadi. Bir tane, evet. Bunu da aldık. Oy. Gel gel gel. Çok az şey kaldı. İşte çıkacağız bir de. Tamam. Diyorum. Aşağıya oradan bunu alacağım. Ölmeyelim de. Aman diyeyim. Hemen şöyle şuradan gideceğiz maalesef. Yapacak bir şey yok. Önüme çıkmaz. Çıkacak zaten. Burada. Evet. Gel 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 gel. Gel oğlum. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Şöyle kapattım. Son birkaç tane şey kaldı. Evet. İşte çıkacağım. Sarı anahtarı alacağım. Yok, turuncu anahtarla şey açmadım. Ee, sarı anahtar burada değil mi? Dur ya. Olur. E, a. Aa. Abi ama ben aşağıya açtım. Turuncu anahtarı nereden bulacağız? Heh, turuncu anahtar şurada. Turuncu anahtar burada çıkıyordu. He, yok. Gitmiş.
Ya bulamadık. Şuna bir fake'imi atayım, sonra da videoyu bitireceğim. Vır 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 vır. Hadi gel. Gel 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 gel. Oyunun yarısını yaptık sonuçta. Ama bulamadım. Ay! Bas.